Yani bu konu daha ne kadar gündemde kalsa o kadar iyi diyeceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz kademeli emeklilik konusu mecliste çok konuşulmaya başladı bugünlerde. Özellikle muhalefet milletvekilleri, genel başkanları bizce çok iyi. Bize EYT'yi hatırlatıyor bir taraftan. Bir taraftan yarın öbür gün hani olası bir torba yasaya konulacağı durumda kademeli emeklilik konusu daha çok konuşulacak. O yasa içinde bulunacak hani maddeler, belki yaşlar, belki primler daha çok değişecek gibi görünüyor. CHP milletvekilleri sağ olsunlar mecliste de kürsüde de bu konuyu çokça gündemde tutuyorlar. Sayın Evrim Karagöz videosunu paylaşacağım. Hatta sesini de açacağım sizlerle. Bu videoyu en azından mecliste konuşulmasının devam etmesi, diğer milletvekilleri tarafından, İYİ Parti'den, Refah Partisi'nden mutlaka gelecektir milletvekillerinin diğer açıklamaları da bugünlerde İYİ Parti'den çok geliyor. Yine CHP'den Sayın Evrim Karagöz, Aydın milletvekili mecliste dillendirmiş. Sizlerle paylaşalım. Mecliste konuşulması, AK Parti'nin, Milliyetçi Hareket Partisi'nin de gündeme gelmesi çok iyi. Sesini de vereceğim şimdi.
Kayıpları toplam 17 yıl. Vatandaşlar ederim Sayın Başkan. Emeklilik her çalışan insanın en büyük hayalidir. Ancak bu hayal adalet olan adil yönetilen ülkelerde geçerlidir. İktidar emeklilikte yaşa takılanlar için bir düzenleme yaptı, onu da eline yüzüne bulaştırdı. Sigorta başlangıcı 8 Eylül 99'dan önce olanlar yaş dışındaki şartları yerine getirdiğinde EYT kapsamında emekli olabiliyorlar. Ancak söz konusu tarihten bir gün sonra sigortası başlayanlar EYT kapsamı dışında kaldılar ve şimdi emekli olamıyorlar. Bir gün geç sigortalı olan yıllarca çalışmak zorunda kalacak. Kayıpları toplam 17 yıl. Vatandaşlar arasında ayrım olmaz. 8 Eylül 99'dan sonra sigortası başlayanlar için mutlaka kademeli emeklilik düzenlemesi yapılmalıdır. Vatandaşlarımızın mağduriyetleri giderilmelidir. İktidar verdiği sözleri unutmasın, emeklilikte yaşa takılanların sorunlarını çözsün.